Arkadaşlar merhaba. S dört League Aeria Points'leri nasıl alınır sizlere onu anlatacağım. Bunun için öncelikle durmaplay nokta com'a üye girişi yapıyoruz. Ve daha sonra ana sayfada bulunan kategorilerden fırsatları seçiyoruz. Ve buradan almak istediğimiz ürüne tıklıyoruz. Ürünün sayfasına giriş yaptığımızda aşağıda bulunan Aeria Points'lerden hangisini almak istiyorsanız onun yanındaki sepete tıklıyorsunuz. Ve sepete eklediğimiz ürünü sitenin sol panelinde bulunan site sepetime tıklayarak görebiliriz. Sepetime geldiğimizde ise ne şekilde ödeme yapmak istiyorsak işlemimizi o şekilde tamamlıyoruz. Ben site bakiyesi ile ödeme yapacağım için hemen ödeyi tıklıyorum ve tamama basıp ödememi tamamlıyorum. Daha sonra sistem bizi sipariş geçmişime yönlendiriyor ve burada almış olduğumuz ürünün karşısındaki durumumuz tedarik sürecinde olarak görülmektedir. Eğer herhangi bir sorun olursa iptal edildi olarak görünecektir. Teslim edildiğinde de durumumuz teslim edildi olarak değişecektir. Eğer siparişiniz iptal edilirse mesajlar kısmında açıklaması yapılacaktır. Daha detaylı bilgi isterseniz de canlı desteğe bağlanarak oradan detaylı bilginizi alıp siparişinizi tekrarlayabilirsiniz. Ürününüz teslim edildiğinde de key'inizi hemen aktif edip oyununuzu oynayabilirsiniz.